Merhaba arkadaşlar, Battlefield Hardline'ın 13. ve final bölümüne hoş geldiniz. Hemen kısa geçelim. Biliyorsunuz ki Tyson bir önceki bölümde patlamada yaralandı. Oldukça ağır bir şekilde yaralandı. Ancak benim dikkat çekmek istediğim bir nokta var. 10 bölümdeydi zannediyorum ya da 11. bölümdeydi. Bir patlama oldu. Olduğumuz bina içerisinde bizim eski hain ortak baskın yapıp bize saldırmaya kalktı. Sonra da öldü ama biliyorsunuz ki kapıyı Tyson açmıştı. O patlamanın şiddetiyle ona bir şey olmadı ancak kulede ufak bir kasanın içerisinde ufak bir patlama oldu diye ağır yaralandı. Ben buna anlam veremedim bir türlü. Kay ise benimle birlikte gelmek istedi. Davis'ı öldürmek için seninle beraber gelmek istiyorum dedi. Hayır olmaz dedi. Çünkü ona hastaneye götürmeliydik Tyson'ı. Hastaneye gerek yok dedi. Doktor bulmaya gittiler. Bakalım Davis'ını öldürebilecek miyiz? Buradan başlayalım. İyi seyirler diliyorum. Biliyorsunuz ki kasa sahte çıkmıştı. Bizimle oyun oynamıştı. Belki gerçek kasayı burada bulabiliriz ya da milyonlarca dolar parayı bırakıp yılanın başını öldürürüz belki, bilemiyorum. Burada adamlar var. Kısa yoldan gidelim. Hop, yavaş yavaş kaptan.
Gentlemen, a status report.
Bizimle konuşuyor şu anda.
I made it to the island, Captain. Is that helpful?
Adadayım kaptan diyor.
Very helpful. Well, it's nice to know we're on the same frequency.
Tek başımayım dedi galiba.
I'm gonna see you soon, asshole. I'll tell you then.
Bizi bekliyor ve o yüzden bu kadar adamı alarma geçirdi. Şuradan bir atlayalım. Fazla adamlarla da uğraşmak istemiyorum şimdi.
Dude, lost.
Şuradan bir sessizce geçsek çok iyi olacak da.
Fucking dead? Lost.
Bavul falan ne arıyor burada ya?
You know what he told me?
Burası ufak bir mini var ya, bu ne böyle?
Guy from LA. His daughter got dropped off.
Oha, 72 derece, ne yapıyorsunuz siz abi?
$50. I want to know who'd have the huevos to attack us out.
Aman aman.
Must have pissed off the wrong people.
Yeah? Let him come. That's why he's paying us.
I'm on your page, brother. Shoot first, ask questions later.
You shoot first, you don't gotta ask nothing later.
Bizi görürse sıkıntı büyük ama. Bu işi zor yoldan yapacağız ama.
You see that?
Kaçalım.
Oğlum ölsenize lan. Neyse beyler, siz işinize bakın. Benim sizinle bir alakam yok zaten. Benim sizinle bir işim yok. O yüzden atışı kesin. Acımam. Vallahi acımam.
You have any idea what I'm holding together?
Acımam.
What happens if I'm out of the picture?
I haven't given it much thought, Captain.
Neyse şuradan yol dışını gösteriyor bize. Oraya doğru gidelim bakalım.
No, boy, you haven't.
Ufak bir ada yani, o kadar büyük bir ada değil aslında ama ufak bir kara parçası yani. Bir dakika. Ya şuradan gideceğiz işte ya. Bak şimdi beni götürmüyor oraya ya. İlla bana diyor ki kolay yoldan gideceğine zor yoldan gideceksin diyor. Peki. Peki. Madem öyle istiyorsun tamam. Madem öyle istiyor ben de tamam. Geçsene oğlum. Tövbe yarabbiye bak ya. Ya illa beni baga sokmaya çalışıyor yani. İlla beni baga çekecek yani. Tamam. Peki madem öyle kendin istedin. Tamam. Sıkıntı yok. Madem öyle. Ben de zor yoldan gideceğim. Hadi bakalım. Şimdi de ben zor yoldan gidiyorum. Hadi bakalım. Sen kolay yolu söylersin de ben de kolaydan mı giderim bu kez ha? Hadi bakalım.
Are you still there, Detective?
I am. And I'm close.
Geliyorum geliyorum Dave.
Believe it or not, actively looking forward to seeing you.
Davis bekle oğlum, geliyorum. Sana da geleceğim, bekle.
Yeah, I have a feeling you'll change your mind about that.
Oha, adam duvarın arkasından fark etti ya.
Nice to meet you, by the way.
Ya yuh ya. Ya bir şey demiyorum ben ya. Bakın arkadaşlar. Şurada bir bug'ı daha keşfetmiş olduk gördüğünüz üzere. Kaya parçasının içerisindeyiz. Cidden ilginç bir durum. Gördüğünüz gibi kayanın içerisinin içine girdik neredeyse. Ve içini dışını görebiliyoruz. Evet, bunu da keşfetmiş olduk. İllem kendisi yani kendisi dedi ki İllem gel bu bug'ı bul sen abi dedi. Yapacak bir şey yoktu yani. İllem kendi buldurttu bu kez bu bug'ı bize. Peki bir sürü daha bug yakalayabiliriz. Bilemiyorum. Ama sıra Davis'ı öldürmeye geldi. En iyisi şuradan sızalım biz villaya. Bak şimdi beni burada sıkıştırmaya çalışıyor. Beni illem yine beni bug'a sokacak yani illem.
Buradan girelim ufaktan. Evet, villaya yaklaştık. Şuradan ufaktan ufaktan gidelim biz. Böyle böyle yukarıdan halledelim bu işi. Hadi bakalım. Biri fark etti. Ne oluyor lan? Tamam, bu kadar. Daha o nereden çıktı? Duvarın içerisinden mi çıktı o? Allah Allah. Hadi ama cam kırılmıyor ya. Kim lan o? Vay. Güzel. Bekle Davis. Geliyorum oğlum. Kır lan hadi. Ha.
I should have tried harder to find
Geliyor musunuz gençler? Son bir kez kapışalım diyorum hadi. Adam koca magnumla iki mermiyle yattı ya. Vallahi billahi. Başka yok mu beyler? Şansını denemek isteyen. Bak gidiyorum, bir daha bu fırsat elinize geçmez. Hadi. Hadi ama. Ya abicim koskoca magnum mermisi yiyorsun, nasıl ölmüyorsun ya? İlla P90'la mı yazdırayım? Tamam gel. P90 o kadar Counter'daki gibi değil ya. Evet, sıradaki gelsin. Hadi gençler. Bu kadar mısın? Oo, acımış olmalı. Gel gel. Gel buraya, buraya gel gel gel. Gel gel, nereye gidiyorsun? Abi onlar nasıl ölmedi ya? Nerede? Nerede o? Tamam, bir dakika. Bir dakika ya, o nasıl o kadar uzağa gitti geldi?
Nerede o ya? Göremiyorum ben. Şurada mı? Ölmüyor abi adam, baksana adam Rambolluk yapmak istiyor. Gelsin bakalım. Şak diye geçiririm sana bu jopu, anlıyor musun? Neyse. Gel bakalım Dayton. Bu ordun yetmedi ama ya. Biraz daha fazla büyük bir şey istiyordum ben ya. Olmadı yani bu. Evet Dayton. Geldik sana.
Impressive technique, but completely unnecessary, detective. I'm unarmed.
Ne yazıyorsun merak ettim.
Hey, down. Hey, hey! Keep your hands where I can see.
Ellerini havaya kaldır.
Seriously, Nick?
Ellerini havaya kaldır diyor.
What are you gonna do, arrest me?
Yapma Nick diyor.
That was the old Nick.
Bana Nick deme diyor.
Yes. I saw what you did to Stoddard. And then you flew all the way across the country to rob me? I mean, you just might be the most ruthless son of a bitch I've ever known.
Hala kendini yarandırmaya mı çalışıyorsun ya? Seni pislik.
Still, I don't think you're cold-blooded enough to shoot an unarmed man.
Her şey bunun yüzünden oldu ya.
If you wanted to kill me, you would have done it already.
Beni öldürünce ne olacak?
So what do you really want, Nick?
Hadi hazırsan öldür beni diyor. Hazırsan öldür beni. Hazır mısın Nick diyor.
You're off. Finally. You're asking the right question.
Bu bir final değil diyor.
What's the offer? Simple. The world.
Nick.
I want you to help me run my organization.
World yani dünya. Büyük bir organizasyon bu. Bu büyük bir organizasyon.
I think I prove your organization a few holes.
Sadece beni öldürmenle bir şey değişmeyecek diyor.
Who better to plug them?
Beni öldürmen hiçbir şeyi değiştirmeyecek. Benim gibi onlarca binlerce var diyor.
Look around.
Haklı ama en azından bizim karakterlerimizin ve yanımdaki
You're all alone, Nick.
You got somewhere else to be.
ortaklarımın
No. No, no way.
kirlenmiş olan gelecekleri temizlenmiş olur.
You see, I think you make the real just like me.
Senin gibi pislikler yüzünden tertemiz polisler kirlendi. Seni pislik.
I'm a criminal.
Bunu beğendin mi diyor. Beğendim beğendim. Kafana sıkmak için zor tutuyorum kendimi şu an. %50'yi zor tutuyoruz ya. <laughs>
You know what? You're right.
Güzel. Helal. Kalbinden vurdu. Nasıl hala ölmüyor?
That was your mother, Nick.
Seni pislik, vur vur vur, bir tane daha vur. Helal, çok iyi, güzel.
Güzel, çok iyi. Ama tam ortalayamamışsın, yazık olmuş ya. Ama tam ortalayamaması hani gerçekçiliği biraz hani gerçekçi kılmış hani. Yani biraz gerçekçi kılmış aynen. Neyse bakalım şu nota ne yazdı o, bir bakalım biz ona. Ne yazdı o?
Tell me, Nick, when you pulled the trigger, did I look surprised?
Affet beni Nick diyor. Ne alaka?
There's a bookshelf near my desk. Behind it is a passageway. Open it up.
İlerideki objeyi aç, gizli sığınağı herhalde, gizli odayı aç diyor herhalde ama evet öyle diyor.
I framed you because I didn't think you were a realist. Good guys never are. But I invited you out here because I hoped that maybe I was wrong. That maybe you were salvageable.
Ya keşke bunu adalete teslim etseydik ya. Hani
You see what I've done as corruption. Favors rendered, money procured. No, the cops I've been working with, police chiefs, commissioners,
olmaz diyor. Ben bir polis şefiydim diyor. Bunu kimseye söyleyemem, konuşamazdım. Kimse bana inanmazdı diyor.
you'd be shocked by how fast they cooperate.
O yüzden hızlıca şeyler yapmak zorundaydım diyor.
And it's not because they're bad men. The problem is risk.
Hem de problem büyük bir risk halindeydi diyor.
My customers sell something millions of people want. I reduced risk.
Milyon dolarlardan bahsediyoruz diyor ama
For cops, criminals, for everybody. And everyone was willing to look the other way. Except you.
bu yolu seçmek zorundaydım diyor. Kasa burada. Umarım hani bir bomba falan yine çıkmaz yani inşallah. Bir açalım bakalım hadi. Bakalım. Evet, karşımızda var bir şeyler ama bakalım. Boş gibi gözüküyor.
What I've built can't be taken apart. There's too much at stake. Too many lives and reputations. So congratulations, detective. It's all yours.
Vay adi vay vay pislik vay.
Oh my God.
Bu adam dünya şey yapmamış yani, rüşvet almamış.
Now what are you gonna do with it?
Bu adam dünyaya almış ya. Bu ne abi? Külçe külçe altınlar. Evet arkadaşlar, Battlefield Hardline'ın final bölümüydü. Senaryo olarak bayağı kısa, yani cidden bayağı bir kısa. Yani çok hızlı bir şekilde ilerledi senaryo. Hani biraz daha uzayabilirdi ama sağlık olsun. Hemen bunun ardından bug videoları gelecek. Hemen bug arayışlarına geçiyorum. Daha fazlasını sizi hani zaman kaybettirmemek için pek fazla bug aramadım. Zaten ilk başta gördüğünüz üzere ufak bir bug'ı da sizlerle keşfettik bu bölümde.
Umarım beğenmişsiniz arkadaşlar. Abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Yepyeni oyun serilerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.